ya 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 Ey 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 pa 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 Nottingham Forest, aman o Soros Dedi ben Oros, Woo. gücüm like Thanos Amen to Kepo, yeah. Yeah. yaratır kaos hey. Sağda şan Blancos, solda şan Feroz Nottingham Forest, aman Dedi ben Oros, Woo. gücüm like Thanos Amen to Kepo, Woo. yaratır kaos <laughs> Sağda şan Blancos, solda şan Feroz Dost, Dostlarım yılan, ben, ben tarantula <laughs> söyleme yalan ben fazla İstanbul'a Sen kuru sıkısın ben de Kazatura. Duvar ördüm senin gibi kalitesiz tula Tarot baba sarot olalım jet bak Sarışın hatundan gelir mi Big Bang Köfe paşadan problemiz bak Nerede bir kahpe var el üstüm bak Yavada bak kalbim bana buz Ama Öktüm bende tuz Kefo dedi dur Dönsün bana dur Dedim cana yere bakır sur Dengim yok inan bana sevenin de aynı Varsa sorun açık ara konum reyhanlı Kaça kaç oldunuz alayan takalı Dostlarımın hepsi doğuşta kalı Lazım vitamin Yes cannabis Yoktur kokain Antifetamin yes. Kefo kardeşim Var mı ateşin Ver Dedi ki nerede cano İçinde poşetin Adın ince bel Fotoğraf ve yes. Yolladım imza İstanbul çek senet Bizim gibi olmak için sadece dua et Adana kebap var yok telepati Kimi ne sevap kimi semez hakikati Problem de bu kafa almıyor nazihati Okey Çok biliyorsan sen yap yarram Nodin gün foros Aman ostoros Dedi ben oros oh. Gücüm like Thanos oh. Amin tüke oh. Yaradır kaos oh. Sağda şakın blankos Solda şamperos Nodin gün foros oh. Hey. Aman Dedi ben oros oh. Gücüm like Thanos Yaratır kaos Sağda şan kos, Solda şan peros Kuzen ya içeri girersek En fazla ne olabilir ki Bilmiyorum Allah büyük bak Cenk <laughs> bak <laughs>